Tarafımıza baktığın zaman da şöyle yararlanabiliriz belki gibi geliyor bana. Şimdi bizim bankalarımız önümüzdeki seneye gerçekten bir hikayeleri olabilmesi için bu Kasım'ın ve Aralık'ın gelişinin 2026'da nereye odaklattırdığını Merkez Bankası 16 dese de yatırımcı zaten 20 üstü 21-22'ler bekliyordu. 25'i satın alacak mı yatırımcı? Beni o ilgilendiriyor. Yani sene sonunun enflasyonunu 2026'da 25'in altında üstünde nerede bekliyor? Para ne kadar koyar masaya yeni girecek yatırımcı? Şimdi bununla beraber tahvillerimiz biliyorsunuz realizasyona girmişlerdi. Sabahleyin güzel bir alış vardı. Ben böyle peyderpey bu alışlar geldikçe içim rahat. Şükür diyorum. Çünkü çok deli gibi bugünden yarına bankacılık sistemine şeyden bir giriş beklemiyorum yabancıdan. Ama tahvilde girmesini bekliyorum. Ona giriş olurken de nereye kadar beklersin dediğin tahvil biliyorsunuz bir yere geliyor duruyor. Önümüzdeki seneyi satın almak için 39 altına gelip de 38.80'lerin altına yerleşemedi gösterge tahvil. O yüzden de gösterge tahvil oralarda tıkanacaksa da oraya kadar bir bankacılıkta hiç değilse toparlan.
Warren Buffett demiş 2 yıl önceki bir röportajında açıkladığı emeklilik kararı nedeniyle nakite geçmiş olabilir.
Tabii o açıkladı.
Tabii.
O şimdi ama bakın Warren Buffett emeklilik kararı nedeniyle sadece nakde geçeceğim dedi de o adam ne kadar şey olursa olsun sonuçta bunun performansı ve Buffett Berkshire'ın outperform etmesi ya da etmemesi gibi sonuçları var.
Bu arada tek sebebi bu değil.
Sebep sonuç ilişkisi var. Bunu 6 ila 9 ayda şu andaki o nakit pozisyonunu diğerlerine fark atacak şekilde devam ettirecek şekilde Buffett pozisyonlanıyor. Yani daha fazla oranda leverage kullanarak, borç alınarak hisse senedi alınmış olduğu için yabancı piyasalarda geçmişe göre S&P ve Nasdaq'taki borçlu hisse satın alma oranı yüksek. Gerçekten yüksek. Bu olduğunda ne olur? Ben size o yüzden diyorum. İlaç, gıda, telekom, kullanmakta olduğunuz nesesitelere yatırım yapın yabancı hisselerde bari. Hani teknolojiyi satın alacağım diyorsanız dijital ilaç teknolojisini, sağlık teknolojisine hiç değilse bakıverin diyorum. Çünkü diğerleri, kimi mesela Nvidia, Mag 7, Microsoft, Apple, Amazon bu hafta bunlar açıklayacak.
Bunlarda diyelim ki bir beklentinin altında kaldı. Önümüzdeki guidance rehberliği iyi değil falan dediler. Bir fiyatlamaya başladılar. Kasım'ın başında belki geçemeyecek S&P 100 bu 6900'leri 7000'leri ve gerileyecek 500 puan. Hani niye orada ezilesiniz? Benim şey yapmaya çalıştım, dikkat çekmeye çalıştığım olay bu. Olur olmazını bilmiyorum ama bütün göstergelerde biraz dikkatli olmak gerekliliğini söylüyor açıkçası bana.
Şimdi bakır sormuş arkadaşlar ama altından bakıra, gümüşten bakıra geçelim. Altında işte 3700 destek seviyesi söyleniyor arkadaşlar. 3700-3800 destek seviyeleri söyleniyor. Eğer 4000 doların altına inerse ons altın.
Hı hı. Hı hı.
Bu hani bir dönem hatırlarsın sen de böyle 3100-3300 arasında gitti geldi gitti geldi gitti geldi uzun bir süre. Sanki öyle bir 2-3 aylık bir döneme giriyormuşuz gibi geliyor bana. Altın cephesinde durum nedir? Ve gümüş tabii ki aynı şekilde elinin altında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben de öyle görüyorum. Şöyle, altın cephesinde birincisi 3980 altının, ons altının 4000'in altında geleceği destek seviyesi. Sonra da 3900. Bu ons altın 3900'lere doğru gelirken gerçekten de bana çekici gelmeye başlayacak. Bunun altını çizeyim. Ama hemencecik de amanın pozisyon alayım falan dedirtecek bir durum olacak mı? Etrafa bakacağım. Çünkü zaten altınım var. Oranın olmasını istediğim seviyeye gitmek için daha ucuzlamasını
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle 15 dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Mutluluk denince akla her hasattaki emeğin gelir.
Ablacığım muhteşem olmuş.
Evet, bereketli oldu.
İyi ki doğdun.
İyi ki dediğin anların gelir. Milyonlarla atan yüreğin gelir. Mutluluk sensin aslında. Yanındayız her anında.
Mutluluk denince akla hemen onun adı gelir. Eti, eti, eti.
Saçım nasıl olmuş? Yenilenen Elidor güçlü ve parlak ile 2 kat daha parlak olmuş. Hafsanur, bölüyorum ama bir haberim var. Yenilenen Elidor en sevilen şampuan markası olmuş.
Aa, yıldız kaydı. Çabuk bir dilek tut.
1 adet BMW 3 serisi, 10 adet iPhone 16, 20 adet 55 inç LG TV, 30 adet 10.000 TL değerinde param kart.
Halley'den yıldız hediyeler yağmuru başlıyor. Halley paketleri içerisindeki kodu halley'denyıldızhediyeler.com'a gir. Birbirinden yıldız hediyeleri kazanma şansını yakala.
Şu kapakları bir alabilir miyiz? İklimle ilgili de hocamla konuşmuş olalım. Ekonomist şu buzul kapağı, ondan önce şunu alalım. Economist'in The Time'da da vardı. Nerede o? Şu an ekran hazırsa alalım. Ben sayısını söyleyeceğim. Yani mesela Time'da, Time buzulu bir alabilir miyiz? Evet. Mesela bu.
Buzul çağı mı geliyor diyor.
Yıllar önce verdikleri bir kapak. Onun haricinde hemen Frozen kapağını alalım. Frozen Altı, The Economist'in yine buzulu. Burada mesela altta ne var?
Evet.
Türkiye'yi de görüyoruz. Buzul. Şimdi bu ikisini görüyoruz. Arkasından birdenbire yine kapak değişiyor. The Economist'in kıtlık kapağını bir alalım. Bunları görüyoruz. Bunu bir yaklaştırabilirsek, bunu zaten yayınlarımızda çok verdik. Kapağı bir şöyle bir zoom yapalım. Orada gördüğümüz o buğday tanelerin her birinin içerisinde bir kuru kafa var. Ölümü de sembolize ediyor. Devamlı bunu taşıyorlar. Bir buzul, bir kıtlık, bir öldük, bir bittik. Devamlı ölüyorlar.
Valla
Buradan ortaya çıkan iklimle ilgili düşüncen ne hocam?
şimdi şöyle. Birincisi harbi inkar ediyorlar. İnkarcılara Teksaslı fizikçiden bahsedeceğim. Bernard Eastlund. İnkar etsinler. Mesela bu herif yaşamıyor. Böyle bir şey falan da yok diyebilirler. Nedir? İşte deve kuşları nedir? Düşman görünce bir şey olarak kafalarını kuma sokarlar ya. O kafadır.
Güzel oldu.
Başka bir şey değil. Şimdi Bernard Eastlund denen Teksaslı fizikçi 85 senesiyle 87 yılları arasında Tesla'nın 12 şeysini geliştiriyor. 12 patent alıyor. 12 cihazın. Bu patent numaraları da var. Şimdi aldığı şirket bu adamın bir şirkete bağlı. FITI diye bir şirket. Bu şirket 25 kişinin çalıştığı 5 milyon dolarlık cirosu olan bir şirket. Yani bizim buradaki KOBİ'ler gibi bir şey yani.
Hı hı.
İşin şeysi. O noktada bir Arco diye bir şirket geliyor. Diyor ki ya sizde bu patentler var. Güzel. Biz size 1 milyar dolar verelim diyor. Bakar mısın? 1